Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde milattan önce 5000'lerle 3000'ler arasındaki zaman aralığında dünyanın nasıl şekillendiğini anlatmaya çalışmıştık. Evet, milattan önce 5000'lerde Avrupa, Asya ve Amerika'nın tamamında Türkler var. Hintlilerin olduğu bölüm, Uzak Doğu'ya doğru uzanan bölüm, Türklerle o dönemler çok ters düşmemiş Hintliler. Bu da zaten Saka hükümdarının oğlu demiştik. Buda'yı da kabullenmişler. Orada çok sorun yaşandığını görmüyoruz. Fakat Ham soyunun olduğu Afrika'da bazen Türkler, bazen Mısırlılar, Ham soyu orada bir mücadele içerisinde ve uzun bin yıllar yönetim Türklerle Ham soyu arasında sürekli değişiyor. Aynı durum Mezopotamya'da da geçerli. Orada da Sam soyuyla Türkler arasında bu coğrafya sık sık el değiştiriyor. Tarihte bu şekilde izliyoruz buraları. <clears throat> Peki Ham soyu ve Sam soyu küçük bir coğrafyada dururken Türkler dünyanın her yerine nasıl dağılmışlar? Amerika'da, Avrupa'da ve Asya'nın tamamında nasıl olabilirler? Tabii ki Hazreti İdris dünyayı dört bölgeye ayırmış ve buraları merkez kurarak Kabil soyuyla ilk savaşı, kutsal savaşı yapmış ve tek dünya devletini kurmuş demiştik. Zaten Türklerin Turan ülküsünün de bu dönemdeki tek dünya devleti modeline dayandığını bizlere gösteren birçok tarihi kanıt var önümüzde. Tarihi süreç içerisindeki gelişmeleri incelediğimizde Türklerin Turan ideolojisinin ırkla alakalı olmadığı, inanç temelli bir ideoloji olduğu zaten net olarak görünüyor. Önceki programlarımızda Türk tarihinin kasten gizlendiğini ve bu tarihin 15.000 yıl öncesine kadar net olarak takip edilebildiğini söylemiştik. Profesör Doktor Necati Demir hocamız bu yıl içerisinde geçmişteki çalışmalarını da birleştirerek oldukça geniş bir arşiv oluşturdu. 3 ay sonra yani Mart 2022'de Alper Tunga'nın mezarını açmaya gidecek. Muhtemelen Alper Tunga'nın mezarının açılışıyla Turan idealinin kıvılcımı da bu mezardan çıkacak diye düşünüyoruz. <clears throat> Evet, milattan önce 5000'lerde dünyanın şekli aşağı yukarı böyle. Hazreti İdris'in inancıyla devam eden bayraktarlık Turan inancıyla hala Türklerin kontrolünde devam ediyor. Milattan önce 4000'lere geldiğimizde ki bu Sümerlerin ortaya çıkış zamanı. Sümerler deyince aklımızda hemen bir söylem canlanıyor. Tarih Sümerlerle başlar diye. Batı bilim politikası tarihi Sümerlerle başlatmaktadır. Bu adeta Batı bilim politikasının sloganı haline gelmiştir. Hepimizin bildiği gibi Batı bilim politikası Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın soyundan gelen İsrailoğullarının bir kolu olan Yahudilerin Siyon idealine sahip olan <clears throat> kesimi bugün Batı bilim politikası onların kontrolünde. Tarih neden Sümerlerle başlar? Çünkü Hazreti İbrahim Sümerler döneminde yaşamıştır ve Hazreti İbrahim İsrailoğullarının atasıdır. Aynı zamanda Batı bilim politikası bütün dinlerin de atası olduğunu söyler. Bunun nedeni de gene Hazreti İbrahim'in İsrailoğulları soyunun atası olmasından kaynaklanıyor. Zaten bu nedenle ondan önceki tarihi yok sayıp kaybolmuş milletler olarak gösteriyorlar ve Türk tarihini bilerek gizliyorlar. Hazreti İbrahim'i tabii ki inkar etmiyoruz. Çünkü hak dinler üzerine gelen bütün peygamberler inancımız gereği bizim de peygamberimiz. Onun için hiçbir zaman hiçbir peygamberin ismine saygısızlık etmiyoruz ve hepsini kabulleniyoruz. Evet, tarih neden Sümerlerle başlar? Çünkü Sümerlerden önce İsrailoğulları diye bir millet yok demiştik. Tabi bununla beraber Batılı diye, Yunan diye, Romalı diye bir millet de yok bu tarihlerde. Çinli diye, Rus diye de bir millet yok. Bu şartları göz önüne aldığımızda Batı bilim politikasının neden tarihi Sümerlerle başladığı da az çok anlaşılmış oluyor. Evet, tarihin Sümerlerle başlaması algı oluşturmak için söylenmiş bir söz demiştik. Milattan önce kelimesi de aslında algı içeriyor. Çünkü Hazreti Yakup soyundan gelen İsrailoğullarının içinden çıkan son peygamber Hazreti İsa. Hazreti İsa'dan sonra bu Tanrı'nın peygamberlere verdiği görevi Siyon idealine sahip olan gruplar kendi üstlerine alıp sanki kendileri de bir peygambermiş veya bir yarı tanrıymış gibi hareket ederek Siyon idealini oluşturuyorlar. Ki biz buna Kendilerini üstün ırk olarak gösterdikleri ve insanlık tarihini ve dinler tarihini gizledikleri için insanlık suçu işlemiş oluyorlar. Bu nedenle aslında Tanrı'nın kurallarını çiğneyip Siyon idealini oluşturuyorlar. Onların sembolü de ısırılmış elma olsa gerek. Çünkü dediğimiz gibi kızıl elma, elmanın bütününü koruyabilmeyi hedeflerken Siyon ideali de elmayı ısırarak dünyayı ele geçirme ideali yolunu seçmiş. Bu nedenle kendi soylarından çıkan son peygamber olan Hazreti İsa'nın doğum yılını milat olarak kabul etmişler. Evet, Hazreti İsa bizim de peygamberimiz ama bu milattan önce kelimesinde bu Siyon idealinin miladı olduğu için milat artık bize biraz itici gelmeye başladı. Çünkü bizim miladımız değil. Evet, milattan önce 3000'lere geldiğimizde bu Hazreti İbrahim'in yaşadığı dönemlere denk geliyor. Araştırmalarımız muhtemelen milattan önce 3000 ile 3100, 3200, en fazla 3500 diyebileceğimiz bir aralıkta, yani milattan önce 3000 ile 3500 aralığında yaşamış olsa gerek. Biz de bu bölümümüzde Hazreti İbrahim'in hayatıyla başlayıp ondan sonraki süreci değerlendirmeye çalışacağız. Günümüz kaynaklarında Hazreti İbrahim'in Basra Körfezi'nin hemen üst kısmındaki Sümer medeniyetindeki Ur şehrinde doğduğu konusu geçiyor. Ancak dünyadaki üç Sümerolog'dan birisi olan Sayın Profesör Doktor İlmiye Çığ, Hazreti İbrahim'in kardeşi Harran'ın ve dedesinin ve diğer akrabaların ismi Şanlıurfa'nın bulunduğu coğrafyalarda eski yer isimleri olarak geçtiğini tespit etmiş. Bu nedenle Urfa'ya yakın bir coğrafyada doğmuş olsa gerek yazmış kitabında. Kesin olmamakla beraber neden Ur şehri denmiş, onu bilemiyoruz. Muhtemelen politik bir neden olsa gerek. Çünkü Hazreti İbrahim'in hayatını Basra Körfezi'nin hemen üstündeki Ur şehrinden başlattığınız zaman vaat edilmiş toprakların sınırı Nil Nehri'nden Fırat Nehri'ne kadar genişlemiş oluyor. Hazreti İbrahim'in hayatını inanç tarihi serimizde detaylı olarak anlattığımız için burada çok detaya girmeyeceğiz. Hazreti İbrahim'in Nemrut'la mücadelesi hepimizin bildiği bir konu. Hazreti İbrahim Şanlıurfa merkezde inancı gereği putlara karşı çıktığı için ateşe atılıyor. Tabi yanmıyor. Yanmadığını gören halktan inananlar oluyor kendisine. Bu inananlarla beraber Harran bölgesine gidip burada yerleşiyor ve burada evleniyor. Kısa bir yurt dönemi oluyor Hazreti İbrahim'in Harran Ovası'nda. Burada bir süre yaşadıktan sonra ilahi bir rüya görüyor ve rüyasında inananlarıyla beraber buradan çıkıp Mısır'a gitmesi söyleniyor. Bu ilahi rüya niye onun Mısır'a gitmesini istiyor bilemiyoruz. Bunun Heliopolis'le bir alakası olsa gerek diye düşünüyoruz. Evet, Hazreti İbrahim inananları eşi Sara ve Harran'ın oğlu yani yeğeni Lut'la beraber Harran'dan yolculuğa çıkıp aşağı doğru inmeye başlıyor. Sodom Gomorra bölgesine geldiklerinde buradaki sapkınlığı görüyorlar. Bu arada Hazreti Lut'a da peygamberlik geliyor. Hazreti İbrahim'e Mısır'a gitmesi emredildiği için yeğenine sen burada kal, onların peygamberliğini yap, ben Mısır'a gitmek zorundayım diyor. Ve Hazreti Lut Sodom Gomorra'ya peygamberlik yapmak için burada kalıyor. Hazreti İbrahim Mısır'a vardığında buranın Heliopolis denen şehir devlet olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Heliopolis o dönem tek tanrılı dine inanan bir şehirmiş ve bu din adamı aynı zamanda buranın yöneticisi. Sonraki dönemlerde Hazreti Yusuf'un buradaki yöneticinin kızı Asenat'la evlendiği konusu geçiyor. Asena bildiğiniz gibi dişi kurt anlamına geliyor. Muhtemelen burası da Hazreti İdris'in inancını devam ettiren, Türklerin kontrolünde olan aynı Neken gibi Türklerin kontrolünde olan bir yer olsa gerek diye düşünüyoruz. Çünkü bura Yunanlılar Heliopolis diyor ama Mısırlılar Anu diyor burası için. Anu milattan önce 5000'lerde Hazar Denizi'nin alt kısmıyla Hindistan'a doğru uzanan bölgede kurulan antik bir yerleşim. Muhtemelen buradan ayrılmış bir kol Mısır'da Anu diye bu şehri kurmuş olabilir diye düşünüyoruz. Hazreti İbrahim'in kervanı Mısır'a bu bölgeye geldiğinde buranın hükümdarıyla görüşüyor. Buranın hükümdarı Hazreti İbrahim'e lojistik destek sağlıyor. Büyükbaş küçükbaş hayvan sürüleri veriyor. Altın ve gümüş eşyalar veriyor çok sayıda.
Muhtemelen onlar da tek tanrı inancı olduğu için Anu'da Hazreti İbrahim peygamberliğini ve gördüğü rüyayla buraya gelmesinin emredildiğini açıklıyor. Bu görüşme sonrasında da buranın yöneticisi Hazreti İbrahim'e yurt kurabilecek kadar belli bir ekonomik destek sağlıyor anladığımız kadarıyla. Tabi kervan şehire girdiğinde kervanda çok güzel bir kadın olduğu bahsi yöneticinin kulağına kadar gidiyor. Tabi bu kadın Hazreti İbrahim'in eşi Sara. Sara'yı görmek istiyor buradaki yönetici. Sara yanına gittiğinde de onu eş olarak almak istiyor. O da Hazreti İbrahim'in eşi olduğunu söyleyince yönetici ona olan mahcubiyetinden dolayı Hacer isimli bir cariye ediyor kendisine. Ve bu olaylardan sonra, bu ekonomik desteği de aldıktan sonra Hazreti İbrahim buradan ayrılarak Sina Yarımadası'na geliyor. Burada bir süre konaklıyorlar. Burada kendisine Cebrail Aleyhisselam bir müjde getiriyor. Gurbet yolunda ayak bastığın her yeri Tanrı senin soyuna vaat etti diyor. Tabi bu müjdeye Sara da seviniyor. Çünkü onun soyuna vaat edildiğine göre çocuğu olacağını düşünüyor o da. Burada Tanrı'yla yapılan bir ahitten bahsediliyor ama bu ahit neydi biz onu bilemiyoruz. Bu ahite sadık kalacaklarını kanıtlamak için burada Hazreti İbrahim ve inananların oluşturduğu grubun içindeki bütün erkekler sünnet oluyorlar. Sünnet olayına Mısır hierogliflerinde de rastlıyoruz. Bu daha önceden var olan bir adet miydi? O günden sonra mı bu adet gelişmeye başladı bilmiyoruz. Evet, bu ahitleşme sırasında Hazreti İbrahim'e Mısır'dan çıkması da söyleniyor. Hazreti İbrahim Mısır'dan çıkması gerektiğine göre muhtemelen Sina Yarımadası'nın bittiği yer Mısır sınırları. Öbür tarafta birçok kaynakta Şanlıurfa bölgesine ana vatanım dediği konusu geçiyor Hazreti İbrahim'in. O dönemde burada Sümerler, Anadolu'da Hititler var ki Hititlerin sınırı Lübnan'a kadar aşağı yukarı geliyor zaten. Ana vatanım dediğine göre Lübnan'dan aşağısıyla Sina Yarımadası'nın başladığı noktaya kadar olan yer gurbette yürüdüğü sınırlar olarak karşımıza çıkıyor. Ve bugün Filistin dediğimiz coğrafya, yani Filistin'in eski hali diyelim, İsrail oraya zapt etmeye başlamadan önceki sınırlarını vaat edilmiş topraklar olarak görüyoruz.
Hazreti İbrahim'in Ur şehrinde doğmuş olma ihtimalinin olduğunu söyleyen ama kanıtının olmadığını söyleyen kaynaklarda politik olsa gerek demiştik. Çünkü vaat edilmiş topraklar Hazreti İbrahim'in doğduğu yer bura kabul edersek gurbet yolu olarak çok geniş bir coğrafya ortaya çıkıyor. Ve Ur şehrinde doğduğunu kabul ettiğimizde Nil Nehri ile Fırat Nehri arası tamamen vaat edilmiş topraklar haline dönüşüyor. Tabi bunu konumuz ilerledikçe net olarak göreceğiz zaten öyle miydi değil miydi. Öyle olsa bile Hazreti İbrahim hem İshak soyundan İsrailoğullarının atası hem İsmail soyundan İsmailoğullarının atası olduğu için zaten vaat yerini bulmuş oluyor. Çünkü bu topraklarda o iki gruptan türeyen soylar yaşıyor. Evet, Hazreti İbrahim Mısır sınırlarından çıktıktan sonra Göller bölgesine gelip Memre koruluğuna yerleşiyor ve burayı yurt ediniyor. Ancak yurt edindikten sonraki geçen süreç içerisinde Sara'nın bir türlü çocuğu olmuyor. Artık çocuğu olacağı ümidini kestiği için cariyesi olan Hacer'i Hazreti İbrahim'e eş olarak hediye ediyor. Eş olarak hediye ettikten sonra Hacer'den Hazreti İsmail dünyaya geliyor. Bu olaydan sonra Sara yavaş yavaş kıskançlık çekmeye başlıyor. Çünkü vaat edilmiş topraklar kendi soyundan değil, Hacer'in soyundan olacak diye düşünüyor. Bunun üzerine baskı yaparak Hazreti İbrahim'e onları bu bölgeden götür diyor. Hazreti İbrahim de bu baskılara dayanamayınca Hazreti İsmail ve Hacer'i alıp Mekke'ye götürüyor. Orada bırakıp geri dönüyor. Burada Zemzem suyu çıkma mucizesini zaten hepimiz biliyoruz. Zemzem suyu çıktıktan sonra Mekke'de buraya denk gelen kişiler burayı yurt edinmeye başlıyor. Tabi Hazreti İsmail ve Hacer'e de sahip çıkıyorlar. Orası bir yerleşim haline geliyor. Uzun zaman sonra Hazreti İbrahim tekrar Mekke'ye bunları ziyaret etmeye gittiğinde de Hazreti İsmail'in kurban edilme konusu var o dönem. Bıçak Hazreti İsmail'i kesmeyince gökyüzünden bir koç iniyor kurban olarak, o hediye edilmiş oluyor. Ve bu olaydan sonra hemen Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Kabe'nin temellerini bulup Kabe'yi inşa ediyorlar. Ve ondan sonra Hazreti İbrahim Filistin bölgesindeki Memre koruluğuna geri dönüyor. Daha sonraki dönemlerde bazen tekrar ziyarete gittiği söylenir.
Hazreti İbrahim 100 yaşına yaklaştığında buraya 3 tane misafir geliyor evine. Bu 3 kişinin 3 büyük melek olduğunu anlıyor konuşması esnasında. Bu 3 büyük melek Hazreti Sara'dan da bir evladı olacağını müjdeliyor. Bunu müjdeledikten sonra biz Sodom ve Gomorra halkı Hazreti Lut'u dinlemedi. Orayı helak etmeye gidiyoruz diyorlar. Ve Hazreti İbrahim'in yanından ayrılıyorlar. Ondan sonra zaten Sodom ve Gomorra'da onunla beraber 3 şehir daha, şu anda ismini hatırlayamadım. Toplam 5 şehir helak oluyor. Çok az sayıda inananlarla beraber sadece Lut Aleyhisselam sağ kalıyor. Sodom ve Gomorra'nın helakından sonra Sara'dan da Hazreti İshak Aleyhisselam dünyaya geliyor. Belli bir zaman sonra Sara vefat edince Hazreti İbrahim'in Kantura adında bir kadınla evlendiği geçiyor bazı kaynaklarda. Bu Kantura'dan 6 oğlu olmuş Hazreti İbrahim'in. Hazreti İbrahim bu 6 oğluna Tanrı'nın bazı özel isimlerini öğretmiş ve çocukları bu özel ismi kullanarak dua ettiğinde istedikleri zaman yağmur yağdırabiliyorlarmış. Burada Türk tarihiyle ilginç bir benzerlik ortaya çıkıyor. Eski Türk tarihinde Türklerin yada taşı kullanarak dua ettiklerinde istedikleri zaman yağmur yağdırabildikleri konusu birçok tarihi yazıtta geçiyor. Türklerin Hazreti İbrahim'in bu çocuklarıyla bir bağı var mıydı yoksa bu sadece bir tesadüf mü? Onu maalesef bilemiyoruz. Kantura'dan olan çocuklar nerelere yerleşti, nereleri yurt edindi bilemiyoruz. Ama Hazreti İshak'ın Filistin'de, Hazreti İsmail'in de Mekke'de yurt edinip buralarda çoğaldıklarını biliyoruz. Hazreti İshak ve Hazreti İsmail'den türeyen soylar geçinebiliyorlar mıydı? Araları nasıldı bilemiyoruz ama Yahudilerde soy anadan sürer diye bir gelenek var hepimizin bildiği gibi. Eğer araları iyi değil ise muhtemelen soy anadan sürer geleneği bu dönemde çıkmış olsa gerek diye düşünüyoruz. Çünkü Sara burada belirleyici bir rol üstlenmiş oluyor. Evet, soy anadan sürer geleneği Sara'yla bir bağlantısı var mıydı? Henüz onu çözemedik. Belki ileri tarihlerde çözersek tekrar sizlerle paylaşırız.
Evet, bu anlattığımız dönemler artık Sam soyunun Arap Yarımadası'nda yavaş yavaş güçlenmeye başladığı dönemler. Muhtemelen burada Hazreti İbrahim'in peygamber olmasının ve ondan sonraki peygamberlerin de onun soyundan çıkmasının etkisi de mutlaka vardır. Bu gibi etkenlerle Sam soyu Arap Yarımadası'nda milattan önce 3000'lerden günümüze doğru yavaş yavaş güç kazanmaya başlıyor. Bu arada Anadolu'da Hititler var demiştik. Sam soyu burada deniz ticaretiyle Hititlilerle ilişkiye başlayıp yavaş yavaş ortak alanlarla bazen buradaki ticaret kolonileri, bazen Sam soyunun Hititler sahilinde kurduğu ticaret kolonileriyle yavaş yavaş ticaret de şekillenip farklılaşmaya başlıyor. Konumuzun başında da belirttiğimiz gibi henüz burada Yunanlı diye, Grek diye bir millet yok, Avrupalı diye bir millet yok. Bu tarihten sonra yavaş yavaş Greklerin ortaya çıkışına şahit olacağız. Evet, bu dönemdeki gelişmeleri burada noktalayıp bir sonraki bölümümüzde bundan sonrasını anlatmaya çalışalım. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle esen kalın. Teşekkür ederim.